Biz günlük hayatta da birbirimize güzel dilekte bulunduğumuz zaman bil mukabele deriz. Yani karşılıklı. Mukabele karşılıklı demektir. Ama bizim bunu dini istilahta anlayacağımız kavram Peygamber Aleyhisselam'ın Ramazanlarda, her yıl Ramazan ayında Cebrail Aleyhisselam'la karşılıklı Kur'an okuması olarak addederiz. Kur'an Peygamberimize bir anda gelmedi. yirmi üç yıla yayıldı. E bazen bir bakıyorsunuz Bakara suresinden bir ayet geliyor. Bir bakıyorsunuz peşinden Nisa suresinden bir ayet geliyor. E bu dağınıklığı kim toparlıyor? Her sene Ramazan ayında Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize geliyor ve o ana kadar inmiş olan ayetler hangi sureye ait ve nereye konulacak bunu Peygamberimize karşılıklı okuyor. Cebrail Aleyhisselam okuyor, sonra Peygamberimiz tekrarlıyor. Peygamberimiz biraz panik yapınca diyor ki senekuri'ke felâ tensa illa maşallah. Biz sana öğreteceğiz. Sen yeter ki bizim talimatlarımıza uy diyor Allah Azze ve Celle. Bununla beraber de şunu demesini istiyorlar. Rabbi zidni ilmen. Rabbim ilmimi arttır. Peygamber Aleyhisselam'ın bu uygulaması özellikle Ramazan'ın son zamanında, yani Peygamber Aleyhisselam'ın son Ramazan'ında iki defa tekrarlandı. O zaman Kur'an mushaf olarak tamamen Peygamber Aleyhisselam döneminde netleşti. Efendimiz'den sonra bu uygulama devam etti. Bugün hala daha dikkat buyurursanız Ramazan ayı geldiği zaman camilerde, meclislerde Kur'an mukabelesi yapılır. Ama bu mukabele Peygamberimiz döneminde sadece yüzeysel okumak değildir. Mesela bugün birinci cüz mü okuyoruz? Siz okudunuz, ben dinledim. Siz hafızsınız, güzel seslisiniz, güzel okuyorsunuz, doğru okuyorsunuz. Tamam. Şimdi bir de onun mealini, bir de tefsirini okumamız lazım. Mukabele aslen budur. Yoksa e, siz okudunuz, ben okudum. Elbette ki Allah Resulü diyor ki men kara'a harfen min kitabillahi felehu bihi hasenatun. Kim Allah'ın kitabından bir harf okursa ona en az on misli karşılık vardır diyor. Ama en doğrusu ve en güzeli, en yakışanı diyelim, onun Arapça olarak mukabele yaptık ya, muhteşem bir şey. Hemen peşinden bir de bugün acaba birinci cüzde biz ne okuduk? Bir de onu kontrol etmek. Bunu yaparsak işte Allah Resulü'nün Cebrail Aleyhisselam'la beraber yapmış olduğu mukabeleyi yapmış oluruz. O zaman mukabele olur.